Herkese merhaba, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Yasemin Hanım 44 yaşında, iki gebelik sonrası bir türlü kurtulamadığı yağlanma problemi, özellikle karın göbek bel çevresindeki yağlanma problemi için bize başvurdu. Yasemin Hanım'ın 44 yaşında oluşu ve geçmişte iki gebelik oluşu, birçok diyete rağmen, spora rağmen direnç gösteren yağlanma problemi olduğu için kendisine mutlaka 40 Plus işlemini önerdim ve bugün ilk seansımız ile start vereceğiz. Şimdi 40 Plus işlemi nedir? 40 Plus hakkında sizlere detaylı bilgi aktarmak istiyorum. 40 Plus işlemi 40 yaş üstü, 40 yaş altı, aslında metabolik yaşı 40 yaş üstü olan, yani dirençli yağlanma problemi olan danışanlarımıza şiddetle önerdiğimiz bir uygulamadır. 40 Plus dirençli noktaları hedef alır ve kişinin zayıflama sürecini kolaylaştırır ve hızlandırır. 40 Plus ağrı, sızı, morarma olmadan ultrason seansı gibi masaj yöntemiyle uygulanan bir işlemdir. Yarım saat sürüyor. Haftada bir sefer uygulanan ve mutlaka yağ kırma işlemlerine ek olarak uygulanan bir yöntemdir. 40 Plus işlem ağrı, sızı, morarma olmadan oldukça konforlu bir şekilde danışanlarımızın zayıflama sürecini hazırlıyor ve en önemlisi kişinin ihtiyaçları doğrultusunda işlem uygular. Yani kiloyu tutan blokajları açan bir uygulamadır ve bu sayede yağ kırma işleminin etkisi aslında iki katına yükselir. Şimdi danışanımız Yasemin Hanım'ı işleme alıyorum ve sonuçlarla birlikte birazdan sizlerle olacağız.
Evet, Yasemin Hanım'ın işlemi tamamlandı. 40 Plus'ın ilk seansını tamamladık. Neler hissediyorsunuz? Nasıl geçti seansınız?
Hiçbir sorun yaşamadım. Çok konforlu bir işlemdi. İşlemin bana çok güzel şekilde döneceğine eminim. 44 yaşındayım. Sürekli olarak baktığınızda her zaman bir perhiz içindeyim aslında. Dikkat ediyorum. Spor da yapıyorum ama ona rağmen veremediğim bir göbek sorunum var. Yani üstesinden gelemiyorum. Dirençli bir herhalde yapım var. Onu burada sizinle birlikte halledeceğimizi düşünüyorum.
Harika, harika. İlk seansımızı gerçekleştirdik. Elektronik ölçülerimizi de aldık seanstan önce. Çok önemli çünkü zayıflama sürecine başlamadan önce elektronik ölçüler bizim için çok önemli.
Evet.
Neden? Kas oranımızı ölçelim, kas kitlemizi, yağ oranımızı ölçelim, iç yağlanmamızı ölçelim ki seans esnasında kırılan yağ miktarını net bir şekilde seansın ardından gözlemleyebilelim. Peki Yasemin Hanım, daha önce birçok diyet yaptım demiştiniz.
Hı hı. Evet.
Yani hiç kilo verdiğiniz oldu mu? Ardından geri mi aldınız? Nasıl oldu o süreci bize?
Çok zor kilo veriyorum. Yani o hani çok hızlı alıyorum ama çok zor kilo veriyorum. Bir dönemde evet çok sıkı bir ay hani böyle resmen sürünerek aç şekilde gezdiğimde kilo verdim. Ama çok hızlı şekilde tekrar geri aldım.
Peki kilo verdiğiniz süreçte de karın bölgenizden incelme elde etmiş miydiniz?
Yani asla istediğim sonuç değil.
Evet, işte tam bu noktada burada bir dirençten bahsedebiliriz. O nedenle mutlaka 40 Plus işleminin burada gerçekten bir imzası olacak. Bir sonraki bölümde Yasemin Hanım'a buzla yağ kırma işlemi uygulayacağız. Peki buzla yağ kırma işlemi nedir? Muhteşem ve güçlü bir yağ kırma işlemidir. Yağ oranını hızlıca azaltmamızı sağlayacak. Aslında 40 Plus işlemi ile kombine şeklinde yağ kırma işlemi, buzla yağ kırma işlemi uygulandığı takdirde mucizevi sonuçlara ulaşmamızı sağlayacak. Takipte kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.